Abi, misafir var.
Hayrola?
Yardımına ihtiyacım var. Ve bunu Yamaç'ın duymaması gerekiyor.
Yenge sen kafayı neyle yedin ya? Neyle yediysen çok güzel yemişsin. Yok sana mal mal.
Salih.
Salih mali yok. Salih öldü. Vartolu Sadettin var. O da olmaz diyor. Ya siz bunu şaka zannediyorsunuz ya. Kabartma tozu zannediyorsunuz siz bunu. Buradan yanına aldın. Çıktın gittin. Bir çevirmeye girdin. Kaç yıl yersin biliyor musun? Ya uzak durun şu lanet şeyden ya. Lütfen delirmeyelim. Kafayı yemeyelim. Ufak ufak evimize gidelim. Remzi, yengeme kapıya kadar eşlik et lütfen. Ayağınıza sağlık. Yine bekleriz.
Ya abi bu ne cesaret.
Yenge, sen bana istersen telefonunu ver. Abiyle bir kere de ben konuşayım. Belki ikna ederim.
Sen kimsin?
Yeniyiz ama abi bize güvenir. Çukur'un adamıyız da işte.
Yanlış yerdesin o zaman.
Bakma, ekmek parası. Senden tek bir şey isteyeceğim. Bu işler belli olmaz. Yarın öbür gün devran döner, ortada kalırız. Öyle bir gün gelirse Yamaç abiye bizi söylersen suçları yoktu. Emir kurullar diye.
Ben sana bir numara vereceğim. Bana oradan ulaş, olur mu?
Saat işi ya. Tamam abi. Gitti yenge.
İyi. Akşam için ne durumdayız? Hazır mı çocuklar?
Hazır herkes. Abi kamyon falan gerekiyor mu? Malı çıkaracağız mı?
Yok. Çıkarmayacağız. Benzin bulun bana. Hepsini yakacağız.
Tamam abi. Laboratuvarda vardı. Ben getiririm şimdi.
Hadi.
Öldürecekmiş. Gel de öldür bakalım. Sen nasıl girdin buraya?
Sadece özür dilerim. Ne olur affet. Ağzımdan çıkanı kulağım duymadı benim. Ben normalde hiçbir şeyden korkmam. Çok korktum. Seni kaybetmekten korktum. Ne olur affet.
Sen ne dediğini hatırlıyorsun değil mi?
Ya Sadiş, ben kendime kıyarım. Senin saçının teline kıyamam.
Bu bir şey değiştirmeyecek Salih. Durum aynı.
Olsun. Sen yine de affet. Ben çok kötü laflar ettim sana. Öfkeme yenik düştüm. Ben değildim onları söyleyen. Affet.
Bitirdin bizi Salih. Yaktın bitirdin.
Biliyorum. Cezam neyse çekeceğim. Ne yapalım?
Selam. Umarım daha iyisindir, daha sakinlemişsindir. Annen de seni görünce biraz sakinlemiştir inşallah. Ben biraz yüksek çıktım. Öyle demek istememiştim. Her şeyi bir arada tutmaya çalışıyorum. Böyle gerginlik oluyor. Sen de haklıydın. Kim kime neye zarar verdiğinin farkında değil. Yani sonunda herkes kendine zarar veriyor aslında. Kimse haklı seçmiyor bizde. Herkes kendi burnunun dikine. Ben de böyle anlarda saçmalayabiliyorum bazen. Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Biliyorum benim yüzümden gittin. Ama yapma böyle. Biz seninle hiç böyle kavga etmemiştik daha önce. Ara beni lütfen.
Yenge.
Çok sağ ol.
Ne demek yenge? Senin için çözülsün.
Hadi bakalım Remzi. Göster maharetini.
Ya abi sen bu herife ne kadar da güveniyorsun ya.
Sen ne kadar güveniyorsun Medet?
Ben hiç güvenmiyorum.
Ben de senin güvendiğin kadar güveniyorum. Ha, dersen ki bana bu adamlardan hangilerine güveniyorsun diye. Ben parayla duran hiçbir adama güvenmem. Ben gönülle duran adama güvenirim.
Abimsin.
Ne çabuk lan.
Abi sen gene de silahın emniyetini açık tut.
Sen benim silahın emniyetini ne zaman kapalı gördün Medet? Hadi. Burada depo olduğuna emin misin Remziciğim?
Gir kendin bak abi.
Bakacağım, bakacağım. Sen burada kal, kapıyı kolla.
Tamam abi.
Vay anam, vay babam, vay, vay, vay. Vay arkadaş ya. Bunlar ne yapmışlar ya? Tey, tey, tey. Bu ne oğlum?
Çukur'un en büyük deposu burası abi. Mal başka yerlere iner, parça parça buraya taşınır.
Sen nereden biliyorsun burayı?
Koruma olmadan önce silahçılardandım. Az mal indirmedim buraya.
Hey güzel. Hadi yakalım.
Abi yalnız bir saniye. Paşa buraya bir tesisat yaptı. Yangına karşı. İçerideki havayı boşaltırlar, yangın zart diye söner. Onun bir zavazingosu vardı dışarıda bir yerde. Onu bulamazsak söndürürler. Sen istiyorsun söndüremesinler değil mi?
Söndüremezsinler. Yansın. Yerle yeksan olsun burası. Yalnız bana bak. Burayı yakacağız diye çukuru havaya uçurmayalım.
Yok abi. Dedim ya paşa mühendis. Duvarlar her taraftan 4 metre. Füze atsan işlemez buraya. Öyle düşün.
Hadi. Yakın. Bir şey yaparsan sonuçlarına katlanırmışsın. Hadi bakalım İdris Bey. Biraz da siz katlanın sonuçlarına.
Abi, artık gidelim mi?
Abiye bir şey oldu kesin. Mahmut ben giriyorum. Dur! Mahmut bırak! Manyak mısın oğlum? Her şey patlıyor, duymuyor musun? Ne yapacağız? Gidelim paşaya haber verelim. Yürü.
Neredesin be?
Aferin babamın oğlu. Hepimiz yanalım. Hepimiz kebap olalım, değil mi? Dayan kardeşim, dayan.
Battaniye bulun bana. Hadi. Ben gireceğim. Yamacı orada bırakmam.
Abi, artık gidelim mi?
Siz gidin Medet. Ben biraz ateş seyredeceğim. Bilirsin ateş seyretmeyi severim.
Abi.
Hem abi abi, hep itiraz itiraz. Hadi.
Tamam.
İnşallah söndürmeye gelirsin paşa. İnşallah.
Sen bir tek başına girsene paşa ya. Ha?
Ha Yamaç ha. Gel. Bir şeyden de eksik kalma değil mi? Gel. Ne yapıyorsun lan babamın oğlu? Yamaç ya.
Abiye bir şey oldu kesin. Mahmut ben giriyorum. Dur! Mahmut bırak! Manyak mısın oğlum? Her şey patlıyor, duymuyor musun? Ne yapacağız? Gidelim paşaya haber verelim. Yürü!
Hadi be oğlum. Lan herif kaldı içeride, nereye? Üf, Yamaç öf ya. Neredesin be? Aferin babamın oğlu. Hepimiz yanalım. Hepimiz kebap olalım değil mi? Dayan kardeşim dayan.